Annesini aldatıyor. Olay benim başımın altından çıkıyor. O global markanın dergi çekimine gidecekti. Arkadaşım var ve kendisi de en büyük sayfası. Orada oturdum, hüngür hüngür dışarı çıktım, ağladım. Yemin ederim amaç kaos yaratmak değil. İçimdeki üzüntümü onlar da izliyorsa bilsin istiyorum. Verdim biletimi. Dedim ben gidiyorum. Bir tanem senin gitmiş dedi. Biraz ağlayayım. Bağıra bağıra ağlıyorum. Yani babam beni şu an otobüste biliyor sabah. Oysa ki ben İstanbul'dan hemen uçakla bir saatte Sivas'a ineceğim. <laughs> Yapayalnız kalmıştım.
Gerizekalı. Benim yaşadığım travma.
Son paramla da gittim Starbucks'tan cookie, tafinat latte aldım. Hayatımdan çıkarılması gereken insanları çıkardım. Yani köyüne döndüğünden kastı Sivas. O zaman çok üzülmüştüm. Ay, gayet komik bir kızmış. Kirpiklerime bakın. 56.629 kankim. Kanalıma hoş geldiniz. Anne elbise aldık ablama. 17'sinde giyecek. Ondan sonra elbise de böyle güzel bir elbise. Abiye gibi bir şey. Ondan sonra böyle kendimi rahat hissedemiyorum. Bıktım bu insanlardan ya. Kapıyı kapatamıyorum çünkü bu geliyor. Benim özel alanım, anlatabiliyor muyum? Benim bir özel alanım bile olmayacaksa bir de bana gelmiş diyorlar yok eve gel. Son sene Sivas'ta oku. Bir de siz diyorsunuz son sene geçiş yapılmıyor. Arkadaşlar bıraksam izleyin ve görün derim yani. Ne yapar ederler yine de beni buraya getirirler. Buraya geleceğim, daha odamın kapısını kapatmama izin vermiyorlar. Bir de buraya geleceğim, burada okuyacağım. Oh ne güzel hayat ya. İşte bugün ablamın 17'sine yetişecekti işte elbise. Biz de kemerin çok demode durduğu için bunu değiştirdik. Değiştirmedik, kestik. Ondan sonra AVM'ye gittik. Ben de arabamın kapısını hiçbir şekilde kilitlemiyorum. Niye diye soracak olursanız ne olabilir ki diye düşünüyorum. Hep arabanın kapısını açık bırakıyorum. Ondan sonra gittik. Arabayı bayağı uzak bir yere park ettim. Oturduğumuz yere uzak bir yerde park ettim. Oturduk biraz. Ondan sonra eve sürdüm arabayı. Ondan sonra bak şuraya koyacağım. İlk önce hikayelerini bana gizlemiş. Bu hikayeyi atmış.
Arkadaşlar Fatma'nın arabasında benim elbisem vardı. Fatma çıkarken arabayı kapat dedim çünkü asla kapatmıyor. Elbiseme bir şey olacak dedim. Dedi ki abla ya ne olacak elbisene dedi. Şimdi elbiseyi bagaja saklayacağım ve Fatma elbisem yok diyeceğim.
Sonrasını buraya koyuyorum.
Hala. Ama güzel çıkmaz ki, efekt yok.
Ver açayım. Şaka yapıyorsun.
Fatma elbisem.
Abla şaka mı yapıyorsun?
Cüzdanım Fatma. Ya elbisem Fatma ya.
Abla kilitlemiştik ama. Çekil hele.
Ya şaka yapacaktım sana ya.
Hiç hoş bir şey değildi abla. <laughs> Gerizekalı. Ben tuvalete gideceğim dedi. T arabaya kadar gitmiş. Elbiseyi arka koltuktan bagaja koymuş. Ya bu kadar işsiz misin gerçekten? Ki benim tepkilerim. <laughs> Abla.
Annem diyor ki evde düğün mü var kamerayı gezdiriyor <laughs> tripodda şu kadar. Oğlum bu nasıl oldu ki?
Sabah şu kapıyı şey yaparken şu şey battı. Ay çok kötü ya. Fatma şöyle düşün şöyle geri gitti.
Ya tamam sus anlatma. Ağla. Ağla sen de rahatla ben de rahatlayayım. Erkekler de ağlar. Benim hayatım tam olarak bu. 10 üzerinden kaç acıyor?
Bir.
Bir mi acıyor? Yemin et. Yemin et.
Valla.
O zaman ben gidiyorum. Özer hocası. Ben onun videolarını izliyordum. Sonra Deniz İngilizce öğreniyorum var. Ona videolar izliyordum. Sonra ben bu Özer Hoca'nın bir tane kitabı var. Çeviriyle öğren. Bunu aldım. <laughs> Gerçekten. Nasıl biliyor musunuz? Mesela kitabı ortadan ikiye ayırmış. İlki İngilizceden Türkçe'ye çeviriyorsun. Bu kolay kısım. Türkçeden İngilizceye çeviriyorsun. Bu zor kısım. Ama çok gerçekten yani bana çok yararının dokunduğunu düşünüyorum. Mesela is, işte n, e, d bunları biliyordum ne olduğunu ama hani bilmiyormuşum aslında. Yemin ederim size bilmiyormuşum. Ne anlatıyor? Sonra bir sürü örnek veriyor. Cevapları da nerede diyeceksiniz? Cevapları burada işte. Memnuniyetle size önerebileceğim bir kitap. Türkiye koşullarında yaşıyoruz. Kimseye gönderme yapmıyorum. Siyaseti hiç sevmem. Politik bir insan mıyımdır? Evet. AK Partili miyim?
Hayır.
CHP'li miyim?
Hayır.
MHP'li miyim?
Hayır.
Ben neliyim? Türkiye'liyim. Vallahi sinir krizi geçireceğim. Saati söyle.
22.0.
22.06 yani 22 ne demek? Yani 10 demek. Saat 10 demek. Saat 10'da bana temizlik yaptırıyor kadın ya. Bu böyle bir şey olabilir mi ya? Sinirlerim bozuldu abi. Anlatmam ne kadar doğru olur bilmiyorum ama anlatacağım. Çünkü çok komik bir yanı. Mezun senemdeydim. Sivas'ta bir tane dershaneye gidiyordum. Orada bir tane kızla tanıştım. Şey dedi, biz bu kızla konuşuyorduk. Devlet burs veriyor ya hani. Bu kızın da bursu vardı. Konuşuyorduk işte. Sonra kızın bursu yatmıştı. Ben de işte babamla anneme hediye almıştık. Onun fotoğrafını atmıştı. Ben de bu kıza gösterdim, tamam mı? Kız da bunu gördü. Sonra dedi ki benim babam hiç böyle şeyler yapmaz işte. Anneme ne bir çiçek alır, ne şunu alır, ne bunu alır falan yaptı. Sonra ben dedim ki o zaman dedim kanka dedim sen bursun yatmadı mı dedim. Dedim git dedim annene sen çiçek al babanın adına dedim. Baban böyle bir iyilik yapmıyorsa annene sen anneni mutlu et, baban adını almış gibi göster dedim. Babanla da konuş, pot kırmasın. Sonra dedi ki baba dedi sen almıyorsun dedi anneme çiçek, ben alacağım. Ama dedi pot kırma bari dedi. Çiçeği seçtik. Babasının adını yazdı çiçek sepetinden, gönderdik evine. Buradan bir hafta geçti, kız beni aradı. Dedim alo efendim kanka. Ben o zaman dershaneyi bırakmıştım. Ondan sonra dedi ki bir şey söyleyeceğim dedi. Çok kötü şeyler oldu dedi. Biz dedi o zaman dedi o gün dedi o çiçeği aldığımız gün dedi annem çok mutlu oldu dedi. Ama dedi annem çok şüphelenmeye başladı dedi. Çünkü baban kesin beni aldatıyor falan demiş. 50 senedir çiçek almadığı, şimdi ne çiçeği ne alaka, bu işin içinde bir iş var, vicdan azabı çektiği için tarzında bir şeyler söylemiş. Bu çok bayağı işte sinirlenmiş annesine de sana haklı çiçek almamakta filan kafasına yatmış böyle. Sonra diyor ki kanka diyor neyse diyor. Diyor bu şekilde ben anneme kızdım diyor. Hani daha kurcalamasın diye şey demiş. Yeter ya filan yapmış. Bunu hak etmiyor musun demek ki çiçekleri filan diye annesine kızmış. İşte aradan bir hafta daha geçmiş. Annesi babasının telefonunu kurcalamış. Bir bakmış babası gerçekten annesini aldatıyor.
<laughs> Olay benim başımın altından çıkıyor. O çiçeği babası da almıyor annesine. Annesi sadece diyor ki bu diyor kesin vicdan azabı çekiyor diyor. Vicdan azabı çektiği için bana bu çiçeği alıyor diyor. Niye vicdan azabı çekiyor? Çünkü beni aldatıyor. Benim mutfağın işlerini ve dışlarını temizlemem lazım. Geldiğimiz yerden devam edeceğiz. Ama bayağı acıklı ha.
Ne kadar?
Eğer böyle hani çok üzüldüm derseniz dinlemeyin. İstanbul maceramı anlatıyorum.
Bir saniye.
Ama dünyanın en acıklı anısı. Hayatımın en kötü dönemi.
Hadi lan gel.
Yeni yeni büyüyordum ve çok hızlı büyüyordum. Çok büyük bir marka. İsmi vermeyeceğim. Global bir marka. Tesettür markası. <laughs> Bu videoda anlattıklarımın hiç kimse hiçbir üzerine alınmasın. Gelip de bana niye beni şu şekilde anlattın filan demesin. Sen kimse üzerine alınmasın.
Oha çok.
Böyle hani birilerine laf çakmak, as yaratmak filan değil. Siz benim arkadaşlarımsınız. Ben sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Detay girmeyeceğim. Çok pislik de yapmayacağım. Çok büyük global bir marka bana dedi ki biz normalde kolay kolay dergi çıkartmıyoruz. Dergi çıkardığımız zaman da daha çok böyle işte sen Türklerden 2-3 influencer dergimize konuk olmuştur. Cici'nin bir tane arkadaşı var kapalı. Sonra mankenliği bıraktı.
Lime.
Halime. Mesela o da o dergiye konuk olmuş. Marka dedi ki dergi çekimimiz dedi. Biz dedi seni düşündük dedi. Kampüs olacak dedi. Kampüs dergisi olduğu için dedi okullar açılıyordu zaten. Güzel yani olur diye düşündük dedi. Ben de tamam okey dedim. Ama ailemin hiçbir şekilde haberi yok. O zaman ailemin Instagram'dan, YouTube'dan bile <laughs> haberi yok. Ve benim bir yerden bir yere gitmeme asla izin vermez. Maalesef toksik baskıcı ailem var yani.
Ailemizi toksik diyemez.
Tamam, toksik değil, sadece korumaya çalışıyorlar. Ondan sonra ben de dedim ki ben şimdi çok aşırı özgüvensiz bir kızım. Sonra ben de bir tane çok yakın arkadaşım vardı ama böyle yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmeyen çok çok yakın bir arkadaşım vardı.
Aha.
Buna dedim ki kanka dedim ben biliyorsun ki çok özgüvensiz bir kızım. Beni çağırdı ama çok da korkuyorum dedim. Hani oraya gideceğim tek başıma ne yapacağım dedim otellerde. Sen dedim benimle gelir misin? Bu da dedi ki kanka dedi ben işte işim var filan yaptı. Ben çok bozuldum çünkü hemen empati yaptım.
Fatma hayır.
Empati yaptım. Dedim ki bu kız dedim Sivas'a gelse ben ona ne yapardım? İşten çıkardım dedim. Çok üzüldüm. Ablama anlattım. Ablam dedi ki sen ne saçmalıyorsun ya dedi. İnsanlar dedi herkes senin gibi olmak zorunda değil dedi. Sen çalışmıyorsun ama o kız çalışmak zorunda ve sen bunu ondan isteyemezsin dedi. Ben dedim ki ne kadar salak bir kızım. Niye böyle bir şey istedim? Dedim ki sen nasıl böyle salakça bir şey istedin dedim. Zaten kıza trip atmamıştım. Sadece çok üzüldüğüm için ablama içimi dökmüş. Sonuçta herkes seninle aynı şartlarda değil dedi. Belki gerçekten çalışmak zorundadır ve izin alamaz dedi. İşte bu markalar filan değişti. Ben normalde o global markanın dergi çekimine gidecektim. Sonradan o dergi çekimini iptal ettim. Son bir gün kala iptal ettim. Sebebi de neydi biliyor musun? Bir tane başka bir marka bana dedi gel diye. Benim realde arkadaşım da az önce bahsettiğim kız. Şimdi bahsedeceğim iki arkadaşım da sanaldan olan arkadaşlar. Ben bu kızlarla gayet aram iyiydi, tamam mı? Ben bunları aradım, dedim ki Hatta bunlardan birinin hesabı kapanmıştı.
Hatta birisini sen
O kadar üzülmüştüm ki kız için. Böyle ablama şey diyordum. Abla işte şunun hesabı kapanmış, çok mutsuzum, çok üzgünüm filan yapıyordum. Dedi ki işte niye bu kadar dert ediniyorsun ki filan yaptı. İstanbul'a gitmeden 2-3 gün önce dedim ki kızlar dedim size akıl danışıyorum dedim. <laughs> Dedim ki ben dedim şimdi İstanbul'a gideceğim, ailem bu konularda çok hassas, çok sinirliler. Benim İstanbul'a gizlice gittiğimi öğrenirlerse çok kızarlar. Parantez açıyorum. İstanbul'a nasıl gizlice gideceksin? Ailenin haberi olacak diyeceksiniz. Ablam benim Sarıkamış'ta öğretmen. Annemlere diyeceğim ki ben Sarıkamış'a gidiyorum. Annemler de diyecek ki sonra Sarıkamış'a geçeceğim. Oradan da İstanbul'a geçeceğim. Neyse bu kızları aradım. Dedim ki kızlar dedim, size bir şey danışacağım dedim. Böyle böyle bir durum var. Ben gideceğim ama bu gerçekten benim için iyi olur mu? Hani bu bana bir şey katar mı? Eğer katmayacaksa gitmeye gerek yok. Çünkü ailem bunun için karşıma alacağım. Yani benim için ailemi karşıma almak o <laughs> zamanlar en azından çok büyük bir şey. Onlar bana söyleyeyim mi onu bilmiyorum ama yerim bitmişti de. Ve ben işte kızları bu şekilde aradım. O iki kızdan biri kahkaha atarak ben ağlıyorum. Diyorum ki lütfen bana yardımcı olun, bana bir şey söyleyin. Çekimi yaptığımda bana bir şey katacak mı? Ve normal güzel cevaplar veriyor. Bak kanka şöyle olur, şöyle de olabilir filan. Diğeri de ha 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 git git çok güzel olur. Hatta işte markaya da ki şuna şunu da çağırın. Bu aynen tavır bu şekilde. Gitmeden 3 gün önce. Ben bu çok sinirim bozuldu yani. Çünkü ben orada derdimi anlatıyorum. Bir kişiden bahsediyorum bu arada. Kusura bakmasın ya da kusura bakıyorlarsa da hiç umurumda değil. Ve çok kırıldım. O gün o kişiyle aramdaki bağı tamamen koparma kararı aldım. Diğeri için değil, o kişi için. O gün o konuşmadan sonra çok kırgın bir şekilde, kalbim kırık bir şekilde daha az konuşmaya başladım. Neyse İstanbul'a gittim. Çok böyle mutsuzum. Çünkü kötü hissediyorum. Hayatım boyunca ilk defa <laughs> ailemden çok uzak bir yere gidiyorum. Tek başımayım. Uçakla gittim, tamam mı? Başta bahsettiğim değerli arkadaşım var ya, onu aradım. Dedim ki kanka dedim burası işte bu havalimanı sizin eve çok yakın diyordun. Evet 5 dakika dedi. Kanka gelir misin dedim. Ama şimdi çok fazla trafik var filan dedi. Ben de dedim ki tamam o zaman kanka dedim. Yine hiç bozulmadım. O markanın sahibi beni aldı filan falan. Gerçekten çok misafirperver olduğunu düşünüyorum. Yani misafirperver davrandı. Onun dışında biz normalde 3 gün için anlaşmıştık. Ben orada 3 gün boyunca kalacaktım. Neyse işte markanın sahibi geldi. O gün gerçekten çok güzel bir gündü. Çünkü İstanbul'da aklınıza gelip gelemeyecek her yeri gezdirdi bana. Ablam da sonuçta emanet olarak ben oraya gittim. Sonra ablam da dedi ki şey dedi işte 3 gün olarak izin vermişti. Sonra ben dedim ki 3 gün dedim dönerim dedim. O an aslında çok da aşırı aşırı mutlu olduğum söylenemez. Çünkü çok sıkılıyordum yani hani. Mesela influencerlar falan geliyordu. Bazı çok aşırı sevdiğim influencerlar da oldu. Bazı influencerlarda da yani ne bileyim kötü hissettim onların yanlarında. Biraz kötü bir deneyimdi. Neyse işte bundan sonraki süreçlerde günler gittikçe uzadı. Çekim ertelendi, yok kameraman yok, karavan yok, elbise yok, kıyafet yok. Ben tam olarak orada 15 gün boyunca kaldım. Hayatımın o kadar rezil bir dönemiydi ki. Bir yandan Nalcan ablam hadi gel diyor. Bir yandan Akif o zaman bana o kadar trip atıyordu ki. Akşam şu an Çok kötü oldum gerçekten. Çok kötü günlerdi ya.
Bir 15 gün arkadaşın seni hiç arayıp sormadı mı?
Heh, onu anlatacağım. Daha sonrasında ben işte bu arkadaşıma mesaj attım. Bu realdeki, ben o sanal arkadaşlarımla tamamen ilişkimi bitirdim ondan sonra. Ben İstanbul'a gittikten sonra değil, İstanbul'da gitmeden önce onlarla aslında ilişkimi bitirmiştim. Onlarla demeyin, biriyle ilişkimi bitirmiştim. Diğeri de onunla çok yakın arkadaştı. Sonra bu realdeki arkadaşıma mesaj attım zaman içerisinde. Sonra ikinci olayı anlatıyorum. Üçüncü olayı anlatıyorum. <laughs> Hayatımın kazığını yediğim bir 15 gün oldu. Ben şimdi o realdeki arkadaşımdan umudu kestim ya. Gittiğim markanın bir çekimi var. Gittim o şeye, çekim yapacakları yere. Ama benim çekim değil, markanın çekimi. Benim çok yakın bir arkadaşım var ve kendisi de Merter camiasının en büyük sayfası. Bu kişi bana, ben bu kişiyi aradım, dedim ki kankacım dedim, çok kötü zamanlar geçiriyorum. Lütfen rica etsem beni buradan alır mısın? Arabayla gel, arabanla gel, beni al götür buradan. Çünkü o gün tüm gün boyunca ben bir kanepede oturdum ve insanları izledim. İğrenç bir gündü benim için. En büyük Merter sayfası dediğim kişi benim çok en yakın arkadaşım da ilkokulda. Beni aradı işte. Plan yaptım. Sabah geliyorsun. 5-6 tane kıyafet çekimi yapıyoruz seninle. Ondan sonrasında gezeriz. Ben var ya şöyle kaldım. Dedim ki nasıl olur ya, var ya orada oturdum hüngür hüngür dışarı çıktım ağladım 10 saat boyunca. Yani ben sana kanka lütfen gel diyorum. Sen bana diyorsun ki markanın çekimi. Bu insanlar ne kadar çıkarcı ya. Yemin ederim bu düpedüz çıkardı yani. Mesela kendisi bana sonradan şey de dedi. Dediğim gibi yemin ederim amaç kaos yaratmak değil. Sadece yani içimdeki üzüntümü onlar da izliyorsa bilsin istiyorum. Çünkü ben çok üzülmüş. Gerçekten çok kötü bir dönemden geçmiştim. Tam 15 gün geçmiş arkadaş. 3 gün kalacağım diye 15 gün orada kaldım. 5 gün sonunda son gün çekim oldu. Ve bana o realden arkadaşım mesaj attı o günü sabah. Kanka buluşalım. Buna yazdım ki kanka ben çekimdeyim ya. Sabah 8'de kalkmışım, 6'da kalkmışım.
Çok sinir bozucu ya.
Çekim için. Ben dedim ki kanka dedim ben şu an merak etme çok mutluyum dedim. Çünkü cidden o gün mutluydum. Çünkü falan tanışmıştım ve bir tek gerçekten o gün bir kendimi iyi hissetmiştim ve Blumer'le falan tanışmıştım. Aşırı tatlıydı yani. Gerçekten Blumer'le tanıştığım için çok mutluyum. Çok tatlıydı. Ben işte ondan sonra bana gerçekten çok iyi davrandı. Neyse işte ondan sonra dedim ki bu kıza şey dedim. Bu kıza dedim ki gelemem yani kanka ben merak etme şu an çok mutluyum dedim. Çünkü ondan önceki zamanlar kıza mesaj atıyordum. Kanka çok kötüyüm, günler çok kötü geçiyor. Her gece ağlıyorum, her gece gün sayıyorum Sivas'a gitmek için filan diyordum. Bundan sonrasını anlatırsam ağlarım abla. <laughs> 15 günün sonunda kalktım ki Allah'ım sana şükürler olsun yarın dedim gidiyorum. Var ya sabah kalktım. Cebimde son 500 lira. Param olmadığı için korsan taksiyle gitmiştim. <laughs> Korsan taksi beni nereye kadar bıraktı biliyor musunuz? İstanbul Havalimanı'na kadar götürdü ama içeri giremedi. İçeri dediğimde buradan kaç kilometre yani İstanbul Havalimanı o kadar büyük ki. Oraya yürüyerek bir saatte falan gidersin içine yani. Oradan bir taksi çevirdim hemen. Ne derim 20 dakika önce normal taksi bekledim. Taksi beni içeri soktu, hatta bu korsan taksi miydi o, niye seni içeri sokmadı? Dedim belgeleri yok herhalde. <laughs> Şöyle verdim biletimi. Dedim ben gidiyorum, hangi kapı? Bir tanem senin gitmiş dedi şeyin.
Uçağın yanmış dedi. Gitmem lazım falan yapıyorum. Biraz ağlayayım.
Evet. <laughs>
<laughs> Psikolojik.
Dedim en kötü oldu.
Yemin ederim travmaydı benim için.
Benim için daha büyük bir travmaydı. Aşırı büyük bir travma.
Ayol edit yaparken ablama sinir oldum ya. Olayı ben yaşıyorum, travmasını o üstleniyor. Benim travmam diyor. Neymiş efendim? Bu yüzden hani babam ablama kızmış, ona travma olarak kalmış. Sonra ben hüngür hüngür ağlamaya başladım ama nasıl biliyor? Ve daha kötü şeyi söylüyorum. Ben kimseyi tanımıyorum ya o İstanbul Havalimanı'nda. Zaten hepsi yabancı. Bağıra bağıra ağlıyorum. Ben sabah 7'den bahsediyorum. Ben o günün bir gün öncesinin gecesi babama dedim ki Kars'tayım, biliyor ya beni. Ben şu an otobüse bindim geliyorum dedim babam. Yani babam beni şu an otobüste biliyor sabah. Oysa ki ben İstanbul'dan hemen uçakla 2 saatte Sivas'a ineceğim. Bilet aradım İstanbul'dan. Dediler ki Sivas'a bitmiş aşko dediler. Bugün yok dediler. Yarın var dediler. Ben ne yapacağım yapacağım. Hemen dedim ki Kars'a gideyim geri. Babama dedim ki ben hiç otobüse binmemiştim aslında. Sonra koşa koşa gittim. Kars bileti de bir tükenmişti. Dedim ne yapacağım ben. Dediler ki şeyde bir de bilet var dediler. Sabiha'da bir de bilet var dedi. Sabiha da karşıda te. Korsan taksi aradım. Dedim ki beni acil Sabiha. Dedi ki fiyat şu kadar 400-500 TL dedi. Ben dedim ki cebimde zaten o kadar. Sonra ben arkadaşlar oturdum. Dedim ben bittim, ağlıyorum. Ama nasıl biliyor musun?
Anı yaşıyor.
Abla vardı güvenlikçi. Dedi ki sen niye ağlıyorsun dedi. Ben de dedim ki <laughs> uçak kaçırdım.
Salak mısın? Gerçekten salak mısın Fatma?
İstanbul'da yapayalnız kalmıştım.
Gerizekalı. Benim yaşadığım travma. Babam beni bir dakika başı arıyordu.
Ama ne alaka? Ben orada İstanbul'da yalnız kalmışım. Bu da babam buna kızıyor diye <laughs> travma. Abla da bana dedi ki git hemen aşağı in dedi Havaşlara. Onlar seni bir saatte götürür dedi. Nasıl yani dedim. Ne taksi dedi. Taksi dedi oraya 3 saatte götürür dedi. Havaş bir saatte götürür. Ben de abla beni kandırmıyorsun değil mi dedim.
İşte o kadın da içi gözüküyor.
<laughs> Hiç unutmuyorum. Evet o kadını şu an görsem sarılıp ağlayabilirim. <laughs> Çok acıklıydı.
Bir Fatma'yı
<laughs> Ben işte Sabiha Gökçen'e gideceğim. Şu işte bilet verdi. Tam 14 liraydı bilet. <laughs> Saklıyorum kinimi diri, diri tutabilmek için. O zaman o İstanbul döneminde bir sürü insanı hayatımdan çıkardım. Orada kadına dedim ki bire yetişir mi dedim. Yetişir dedi. 2 dakikada bir gidip kadına diyorum ki bire yetişeceğine emin misiniz diyorum. Diyor ki bir saatte götürür hatta beklersin diyor. Hemen uçak biletini aldım. Ablaya çok güvendim yetişir dediği için. Tam 100 liram kaldı arkadaşlar uçak biletini de aldıktan sonra. Son paramla da gittim Starbucks'tan cookie, tafinat latte aldım. Sonra ben gittim tamam mı? <laughs> Uçağa bindim.
Çok acıklıydı hala düşündükçe.
Niye ağlıyorsun onu anlamadım.
Ama bu benim çok farklı bir... Sen özgüvenin kızım. Ben orada İstanbul'da tek...
Sen orada kaldın da babam burada bana neler yaptı. Senin haberi yok.
Bu hala kendi derdin. Hani ben bir...
100 kere annem aradı, 100 kere babam aradı. O kapatıyor, arıyor.
Obilet.com İşte şu biletiniz 12.30 11.30'da filan falan. Otobüs bileti nasıl shopla mı yaptın dedim. Dedi ki Neslihan babama o bilet diye kaydettim. Kopyalayıp yapıştırmış. <laughs>
İşte o mesajı da babama gösterdim. Bak Kars'tan geldim niyetiyle. Çünkü babam Kars'tan geldiğime inanmıyordu, anladı. Ve onu da gösterince inandı yani. Kars'tan geldiğime inandı. Aslında Kars'a gitmedim ki ben, ne diyorum.
Ben eve geldim, tamam mı? Burası çok acıklı. Geldi arkadaşım dediğim kişi var ya, Insta storiesine girdim. Benim sevmediğim, kızdan da hoşlanmadığım o realdeki arkadaşımın evine gitmiş. Benim sevmediğim kız. Ve o realdeki arkadaşım dediğim gibi yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez.
Yani bu bir nevi şöyle. Evet, bizim yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Çok yakınız. Ama ben senin için işten izin alamam. Senin sevmediğin bir kız için işten 15 gün boyunca izin alabilirim. Senin bana verdiğin değeri ben aslında sana vermiyorum. <laughs> Hayat bizi güçlendirdi aşko.
Ben şöyle baktım telefona. Yemin ediyorum bak.
Ay Fatma.
Plan sıkıştı. O kadar kendimi kötü hissettim ki. Hayatımın benim için tecrübe. İstanbul'a gitmem ve o 15 gün benim hayatımın gerçekten dönüm noktasıydı. Benim için travma olarak kaldı. Hayatımdan çıkarılması gereken insanları çıkardım. Hayatıma girmesi gereken insanlar girdi. Güzel insanlarla tanıştım. Yatağın içine girdim, tamam mı? O kadar kendimi kötü hissettim ki oturdum. Geldeki en yakın arkadaşım dediğim olayda hayatımdan çıkardım ama ne yazık ki çok fazla duygularıyla hareket eden bir insan olduğum için mantığımı hep geri planda tutarım. Maalesef ki o konuda da biraz fazla üzüldüm, kendimi üzdüm. Bu arada arkadaş konusunda çok fazla kontrollü davranıyorum. Yani karşılıklı değer alışverişi çok önemliymiş. Bunun farkındayım. Ya bunların aslında hepsi birer tecrübe yani. Hayatım, arkadaşlarım, erkek arkadaşım, ailem. Herkese çok iyi anlaşıyorum. Çünkü gerçekten artık dediğim gibi bunların hepsi birer tecrübe oldu. İlkokuldaki en yakın arkadaşım hani marka çekimi için çağırmıştı ya kanka, ben onu aramıştım işte kanka ne olur ya sana 5-6 kombin fotoğraf çekeriz. Onu şey yapmaya çalışan arkadaşımla da konuştuk. Kendine göre açıklaması vardı. Kanka hani böyle böyle bir durum vardı. Kötü olmamak adına bunu yaptım. Ama sen de böyle böyle hataların vardı dedi. Onunla da hallettik ama bir süre sonra beni Instagram'dan çıkartmış. Ben de onu hayatımdan çıkardım. Onlardan iki yakın arkadaşım dediğim insan vardı ya. Onlar da şöyle hoşlanmadığım kızın doğum günü vardı. Ben de normalde iletişim kesmiştim. Bana ardından sonra bu kızın doğum günü vardı. Ben de hikayesine yanıt verdim. Doğum günün kutlu olsun. Sonra bana bir yazı yazmış. Köyüne döndün. Yani köyüne döndüğünden kastı Sivas. O <laughs> yani O zaman çok üzülmüştüm. Aşırı üzülmüştüm ama şu an çok komik geliyor. Gayet komik bir kızmış ve bunları ciddi yazıyor. Köyüne döndün, şöyle yaptın, upuzun bir yazı yazmış. Ben çok çirkin bir laf. Bu bildiğin karşındaki insanı küçük görmek, kendini yüceltmek. Ve bana bu böyle geliyor. İstanbul'da, senin İstanbul'da yaşıyor olman sana neler katıyor? Böyle yazınca ben o kızı çocuklaşma falan yazdım, engelledim. Diğer sanal arkadaşımla ise ne ben ona kötülük yaptım ne o bana kötülük yaptı. Ama birden beni takipten çıkardığını gördüm. Ben en nefret ettiğim şey birden birini takipten çıkmak. Eğer görmek istemiyorsan engelle, engeli <laughs> geri kaldır. Bu benim için çok önemli bir prensip. Onu normal olaraktan engelledim. Ki orada burada da beni engelle, ilk o beni engelledi, bizi engelledi diyorlarmış. Da o markayla da şöyle oldu. Evet, beni çok güzel ağırladığını ama bazı konularda benim kalbimi çok kırdığını, sağ olsun anlayışlı ve olgun bir insan olduğu için evet bu konularda haklıydın, kalbini kırdığım için özür dilerim dedi. Onunla da o şekilde anlaştık. Şu an gayet aramız iyi. Bu kadar. İyi ki bu 15 günü yaşamışım. Çok mutluyum. Bu hikayeyi Ensar'a <laughs> 20 kere anlatmışımdır. Ve Ensar bunu 20 kere dinlemiştir. Her anlatmamda ağlıyorum. Mesela ablamlara falan ilk defa anlattım bu arada. Çünkü onlar üzülsün istemem. Ablam falan mesela üzüldüğüm için, ağlayacağım bildiği için kalkıp gitti. Amacım yani kaos yaratmak değil. Hiç kimsenin arkasından kötü bir şey söylediğimi de düşünmüyorum. Sadece olanları anlattım. Bu kadar arkadaşlar. Gerçekten asla kaos, yemin ederim kaos olsun diyorsan sadece görme mesela Ensar'ı anlat. Gerçekten Ensar benim en yakın arkadaşım. Onu anlatınca böyle içim rahatlıyor. Ve sizi de gerçekten çok seviyorum. Böyle sohbet amaçlı böyle yaşadığım kötü bir anı anlatmak istedim. Böyle anı niteliğinde bir video oldu. Umarım yani videoda bahsettiğim insanlar kendilerini kötü hissetmemiştir. Gerçekten amacım onlara laf çakmak falan değildi. Tamamen ki benim de illaki onlara hatam olmuştur. Tamamen sohbet niteliğinde bir video olsun istedim. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gelin bize. Ama o uçak anısı çok korkunç değil mi? Çok üzücü değil mi?